Kardeşim kapılarda kapalı, tam zamanı. Evet, koş. Oh. Sonunda okuldan kaçtık kardeşim. Evet. Okey. Eyvah. Neden okuldan kaçtınız? İyi. İyi misiniz kardeşlerim? İyi, iyiyiz.
İyiyiz.
Tamam, takip edin. Azerbaycan kardeşim nerede? Burada mısın kardeşim? Buradayım, kardeşim. Hala Azerbaycan sanıyor ben. Ermenistanlıyım, takip et. O kim kardeşim? Azerbaycan. Azerbaycan benim kardeşim. Allah Allah. Ambulans, kardeşim, kardeşim. Ambulans arayacağım, bekle kardeşim. Arar. Ambulansın sesi geliyor kardeşim, sabret.